Tereyağının oda ısısında olması. Çünkü oda ısısında yumuşamış tereyağının içinde toz şeker ve esmer şeker kullanıyorum. İkisini birlikte iyice yedireceğim. Kek yaparken nasıl yumurtanın içinde şekeri eritiyorsak şimdi tereyağının içinde şekeri tamamen yoğurup katıları daha sonra ekleyeceğim. Bu nasıl olacak? İşte şimdi oda ısısındaki tereyağının içine esmer şekeri koyuyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Tereyağı iyice yumuşasın, şeker de erisin. Bu sefer toz şekeri de içine katacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra tereyağının içinde toz şekeri iyice yoğurduktan sonra artık yumurtasını kıracağım. Hemen bir tane yumurtayı kırıyorum. Bütün olarak. Şimdi içine karbonat ekleyeceğim. Biraz mısır nişastası o kıyırlığı vermiş olacak. Yani hafif böyle ağzınızda dağılan o parça parça görünümü mısır nişastası ile elde ediyoruz. Mısır nişastası, karbonat ve vanilyasını da ilave ediyorum. Bir çimdik de tuz atacağım. Artık ununu katabiliriz. Ölçülere özellikle bu tarz tariflerde çok dikkat etmek gerekiyor. Kıvamı çok yumuşak diye sakın ekstra un ilave etmeyin. Zaten olması gereken bu yumuşak kıvam. İşte tereyağı yumuşadıkça hamuru da iyice yumuşamış oluyor. O yüzden buzdolabına koyuyoruz fırına atmadan önce. Şimdi ben böyle pul pul çikolatalar var. Damla çikolata, pul çikolata ve baton kalıp çikolata diye çikolataları ayırıyoruz. Normal bir paket çikolata alabilirsiniz. Bıçakla ince ince kıyabilirsiniz. İri iri ve ince olmasını istiyorum. Şöyle çok iri şekilde parçaları ayırarak çikolatayı da içine dahil edeceğim. Şöyle son bir çikolatayla da karıştıralım tüm hamuru. Şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Dondurma kaşığınız ne kadar büyürse kurabiye o kadar büyük oluyor. Tabii sayısı da azalıyor aynı oranda. Fırını önceden yaktım. 180 derecede ısınıyor. Sadece 8 dakika pişireceğiz, fazla değil.
Oldukça aralıklı yerleştiriyorum çünkü yayılacaklar. Frambuazları bu aşamada içine atıp karıştırabilirdiniz ama donuk olduğu için buzları çözülüyor ve çok karışıyor. Hamurun rengini de değiştiriyor. Ben o yüzden sadece üzerine bırakacağım. Şöyle kenara alıyorum. Pişerken zaten aralarına geçecek bunlar. Siz bu şekilde bir 5-6 dakika buzdolabına gönderin. O yumuşamış tereyağı bir toparlansın. Öyle fırına atın. Ben şimdi hemen bunları fırına atacağım. 8 dakikada da pişmiş olacaklar. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Bu kurabiyenin bir özelliği de mutlaka soğuturken şöyle telin üstüne almanız. Bu fırının içindeki tel de olabilir. Onu ters çevirdiğiniz zaman biraz ayakta durur fırınların içindeki teller. O telin üzerinde de soğutabilirsiniz. Eğer yağlı kağıtlı fırın tepsisinde soğumaya devam ederse altı biraz hamurlaşıyor. O yüzden mutlaka her tarafından hava almasını ve bu şekilde kurumasını sağlayın ki dışı kıtır kıtır olsun ama içine kırdığınız zaman yumuşacık kalsın. Çikolatası, frambuazı hala ıslak ve nemli olsun.